Ben Fehmi Dönmez. bin dokuz yüz doksan birde Türkiye'ye geldik. Bulgaristan doğumluyum. bin dokuz yüz elli beş doğumluyum. E, en büyük tutku tabii ki doğa. Doğayı sevdiğim için de doğayı ölümsüzleştirmek için ilk önce küçük çocukken daha fotoğraf makinesini tanımamışken resim kağıdı alıp, o zaman boya da yoktu. Yeşilleri ot koparıp otla boyuyordum. Kara kalemle önce çiziyordum. Sonra otla yeşilleri boyuyordum. Kırmızı çiçekleri, kırmızı çiçek koparıp doğadan onlarla boyuyordum. Sonra biraz büyüdük, okula başladık. Fotoğraf makinesine merak saldık. Bir tane Rus malı en ucuzlarından on beş liraydı o zaman. Bir tane Smena sekiz fotoğraf makinesi aldım. Ondan başladım. Şimdi tamam fotoğrafları çekiyoruz ama onların filmlerini tab etmek lazım. E ben küçük yaşta meraklıyım. Fotoğrafçıya götürüyorum. Ben niye tab etmiyorum bunları diyorum. Soruyorsun adama nasıl tab oluyor? Öyle şeyler için sen küçüksün diyor. Sen fotoğrafları çek. Ben tab edeceğim bunları. Şeyi baskıda yapacağız. Tamam dedim. Ama kafaya koydum ben bunu. Bir tane filmleri yıkama şey var, buldum. Ben dedim kendim yapacağım onu. İçine kimyasal lazım. Şimdi ne gibi kimyasal konur buna? Ya evde artık karbonat koyuyorum. Tab ediyorum olmuyor. At filmi. Tuzu koyuyorum olmuyor. Karıştırıyorum, sirkele olmuyor, olmuyor. Sonunda te Lokçan şehrine gittik. Orada bir abi sağ olsun. Salim abi var. Dedim Salim abi ya ben de çok meraklıyım ama dedim. Ben dedim bunun tab etmesini, baskısını bilmiyorum ya. Allah bin razı olsun beni evine götürdü. Laboratuvarına koydu. Onunla öyle başlandı işte siyah beyaz. O küçük makineyi aldım. Ondan ben artık öğrendim. O Salim abi de bana nasıl tab edileceğini filmlerin gösterdi, şey yaptı. E şimdi küçük makine olmuyor. Biraz da büyüdük. Dedim profesyonel makine alacağım ben kendime. Okuldan sonra artık Sofya'ya işe gittim. Makine alacağım. E, evdekiler fakir baba. Aldım maaşı ona vermem lazım. Ben ayda kaç para şey yaptım belli. Hani yemek param ne kadar belli. üç yüz lira alırsam elli lirası yemeğe gidiyor. iki yüz elli lira babama vermem lazım. Öğlenle yemek yemek yemekhanede bir leva söz misal bir leva ben yemekhaneye gitmiyorum. on kuruşa bir simit alıyorum. doksan şey kuruş kalıyor bana. Böyle biriktir iki üç ay böyle öğlenleri yemek yemem bazen. Biriktire biriktire öyle aldım ben makineyi. Merak bu. Okulda okurken de o küçük makineyle Smena sekizle Rus mal şeyinden televizyonda şey vardı. Çakmak Taşlar filmi vardı. Ana Flintstone ailesi veya onları. Onları böyle televizyondan çekiyordum. Bastırıp aldım. Okulda çocuklara, arkadaşlarıma satıyordum. Okul harçlığı çıkarıyordum kendime. Bursa'ya Eylül ayının bin dokuz yüz doksan birde geldik. O zaman kızlar birisi yedinci sınıf, birisi de altıncı sınıftı. Oğlan üç yaşındaydı, Recep. De Ercan da burada doğdu işte, öbürü de doksan birde geldiğimiz sene burada doğdu. Küçük zor oldu ama sonra alıştık işte, Allah bin razı olsun. Destek çıkanlar oldu burada, ablam buradaydı. Onların evinde kaldık sekiz sene. Sonra da kendi evimizi yaptık. E neden geldik? Neden? Herkes bunu çok iyi biliyor. bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde Bulgaristan'daki Türkler çoğaldı. Bulgar nüfusu azaldı. Yani azınlık hale düştü. Ne yapacak bunlar? Kıbrıs gibi bunlar hak toprak ister bizden diye. Bunların en kolay yolu Rusya'la Bulgaristan ortaklaşa herhalde gizlice ne yapalım? Bunları ne yapalım? E Rusya zamanında Türkmenleri şeyleri ta Sibirya'da şeylere kovmuş, soğuk yerlere. Bizim Kars'a göndermiş tak trenlerle. O da ne yapsın? Aynı taktiği uygulayıp bu gel bunları şeye sürelim diye Türkiye'ye. Öyle açtı sınırları, bize yok Türkçe konuşmayacaksınız, yok isimlerinizi değiştireceksiniz. Türklüğünü yok etti yani. O zamanki kimliklerde Türk adı yazıyordu. Pasaport yani yeşil pasaportlarımız vardı. Türk adı, bunların hepsini devlet topluyor. Yani baş, komşu köylerde duyuyoruz biz, topluyor diye. Bizim köye gelmeden önce ben dedim hani komşular, zaten bizim köy küçüktü. otuz hanelik bir köy. Durum böyle böyle komşu köyde Türk kimlikli pasaportlarımızı topluyorlarmış. Gel dedim bunları verin bana. Benden fotoğraflarını çeken de bugün yarın demesinler bak sizin Türklükten eseriniz yok diye. Bunları gizleriz. Zamanı geldi mi çıkarır görürüz bak hani fotoğrafları şeyler yazıyor diye. Topladım ben bir poşet pasaport. Şimdi dedim bir baskın olursa, evde ana çekerken görürse, görürlerse, ani baskın olursa ben yandım. Beni doğru Berlin'e sürecekler yani. Berlin'e ölüm kampı orası zaten. Tuna Nehri'nin içinde büyük bir ada. Orası ölüm kampı Türkler için. Baş kaldıran oraya sürüyorlar. Ben dedim ne yapayım? Issız orman var bizim Çamlık. Çamlık'a götürdüm pasaportları. Bir şey zamanda bir ışıklı yer buldum. Hepsini tek tek çektim. Aldım filme, pasaportları dağıttım yine insanlara. Yani şeyler bende. Ispatı bende, hani Türklüğümüzün ispatı bende diye. Öyle oldu işte. Sonra yollar açıldı. Göç başladı. Bulgar dedi bunlar buradan azaltsınlar, yok edelim bunları. Açtılar sınırları. Giden gitti ama kalanlar da çok insan kaldı.
Bize nasip oldu işte gelmek. Çocukken yaramaz demeyeyim ama fıkır fıkır böyle. Her şeyi öğrenmek istiyorum. Her şeyi böyle neyin ne olduğunu bilmek istiyorum. Küçücükken zaten. Şimdi var ya torun ana Ali Osman nasıl? Öyle işte. Göl şeydeki e benim torunum işte bunları çeken de aynı ben gibi. Benim ruhumda. Çok atılgan. Ben de öyleydim işte. Komşu radyo almış. E bütün köy gidiyor abi. Ya eskiden bir şey yoktu be ya. Bütün komşular gidiyor radyoya şey yapma. Radyo görsünler. Bir de plak, plak var üstünde. Akort bilmem kaç. Ha. Baktım radyo çalıyor. Plak saldım. Dönüyor bir şey bile üstte tekere. Ben görüyorum komşu plağı aldı geçirdi oraya. Kolu çıt yaptı böyle. Çalıyor. Ay Allah dedim ya. Bu dedim bu sesi oraya nasıl almışlar diyor. Ben çok merak ediyorum. Hadi radyo neyse ne. Antenlerden şuradan bu plak. Dedim ya. Bunu dedim insan yapıyor. Ben de aynı ben radyo olmasa da benzer bir şey yapacağım. Ben de konuşturacağım. E plak nerede bulacağım ben? Eve geldim. Abimin resim çizme ana şey var ya böyle resim çizme blok diyorlar orada. Ben oradan bir kanat aldım. Biraz kalınca ona defter kanadından. Ben onu tekerecik şeyle çizdim. Bir tencere kapağı aldım. O koydum kenarlarını çizdim. Tamam. Tamam mı? Tamam. Aldım kalem. Abi, abim şey abimin kalemlerden. Böyle spiral şeklinde çiziyorum, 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 çiziyorum. Al sana plak. O çizdim ileriden türkü söyleyecekmiş. Dışarıdan bir tane çalı aldım böyle bir bir tane toplu iğne aldım. Bura, buradan deldim soktum bile. Aynı o plak şeyinin kolu gibi yaptım onu böyle. Tencere kapağını yapıştırdım, çizdim kıyağı. Yani kıyağdı, plak sözde. Yapıştırdım onu. Elle böyle bir döndürüyorum. Sapın üstüne dönüyor tabii aynı şey gibi. Çalıyı da koyuyorum üstüne. Türkü çağırsın bekliyorum şimdi. Türkü söyleyecekmiş o. Yok türkü söyleme. Gene döndürüyorum, gene koyuyorum böyle hafiften. Bir cızırtı var ama ha diyorum bak cızırtı var diyorum. Bu diyorum türkü söyleyecek. Buraya kadar yaptı kaçan diyor. Tamam diyor mesele. Ben bunu çözeceğim. Ya plak meselesi öyle. O plaktan önce gene komşu dedim ana radyo almıştı plaklı. Eskiden şeyler vardı böyle hani o radyonun istasyonlardan Sofya'dan tutması için anten geliyorlar böyle şeye. O evden o eve, oradan da radyoya gidiyor o şey anten. Bir de topraklama yapıyorlar. Ucuna bakır şey bağlayıp da teneke, bakır bir parça öyle. Öyle yaptı demek diyorum radyolar diyorum böyle konuşuyor. Ben diyorum radyo yapacağım ya. Madem radyoda gördüm bir sandık gibi bir şey öyle. Hani şey değil şey, şey gibi. Gittim bir tane potin kutusu, ayakkabı kutusu buldum. Ayakkabı kutusu. E şimdi kutu var ama boş. Bunun için doldurmak lazım. Neyle dolduracağız? Atık piller bile, batarya pilleri bilmem ne. Çöplük vardı bir tane köyün çöplüğü kenarı. Gittim ben oradan. Topladım, içine doldurdum bunları, dizdim. Kapadım, yapıştırdım ben güzelce. Şimdi anten yapacağız. Gittim bizim samanlıktan Bir de saman balyesi vardı. Hayvanlara saman veriyorsa onlar böyle iki tane telle bağlı bandak teli diyorsa balya teli yani. Onları ben aldım. Birleştire birleştire iki tanesini birleştirin o birleştir birleştir uzun tel yaptım. Şimdi evden eve geğirilecek ya. Onun üstüne öyle geğiriyorum. Yağmur yağdı ondan önce. Bastım bir kiremitler çat. Basıyorsun çat, kiremitler kırılıyor. Babam geldi. Küçüküm ben ya, küçüküm. Ne yapıyorsun sen orada dedi. Ne yaptığımı dedim, sen sonra göreceksin bak. E ne yapıyorsun sen orada dedi. Dedim radyo yapıyorum. Hiç dedim şey yapma bak. Niyazi amcanın aldığı radyo gibi ben dedim radyo yapıyorum. Şimdi dedim anteni, anten geriyorum. Bir baktı kiremitler geçti yer hepsi kırılmış. Ben sana öyle bir radyo yaptıracağım şimdi dedi. Bir bağırdı bana. Ben bir atladım aşırı. Koşmak koşmak. Sonra diyor bak çocuğum diyor sen ne yapıyorsun? Dedim baba dedim. Radyo yapıyorum ben, ne bağırıyorsun sen bana dedim. De öyle işte. Sonra öyle dedi bana. Ah be oğlum dedi. Ana rahmetli olacağına yakın. Babam öyle dedi. Gözlerim açık gidecek be oğlum dedi. Niye be baba dedim. Seni okutamadım be çocuğum diyor. Sende diyor çok şey kafa vardı ama diyor, okutamadım seni diyor. Üstüm çayır çimen olsa da diyor bunu unutmayacağım ben diyor. Öyle işte. Yokluktu be çocuğum bizim zamanımızda. Yoktu işte adamcağız ne yapsın, merakı da çok ama yoktu. Benim niyetim dediğim gibi ana sekizinci sınıfı bitirip liseye, liseden sonra da devam etmekti ama ben öğretmenliğe meraklıydım. Fotoğrafçılık o şey gibi yani hobi gibi ama olmadı. Buraya geldiğimde dedim hani dükkan açayım dedim. E, dükkan açacaksın ama e, makineler aşırı pahalı. Tab ettiğin şeylerin makinesi ayrı. Baskı makinesi de onlar çok çok pahalı. Şeyimi alamadım ben ana, hevesimi alamadım. Sonra te, çocuklar evlendi benim. Torunlar doğdu. Canım çocuğum Ali Osman. Büyük kızımın çocuğu. O da aynı. Hep kız diyor bana. Baba diyor Ali Osman tıpkı sen gibi. Bu tıpkı sen gibi. O büyüdü şimdi. Liseyi bitirdi. Ta lisedeyken bile çekiyorlar. Kısa film yarışmalarına girdi çocuğum. Oradan ödül kazandı. Ah dedim bu dedim. Yani hırsı bana çekmiş tıpkı. Çok sevindim. Bak üniversiteye gitti gene. Üniversiteyi kazandı. Şu anda bile elinde makine beni çekiyor. Daha ne diyeyim ya, bundan bir şey var mı? Bizim şimdi de, şeyden gelme bak Bulgaristan'dan tutan ben bizim şeyi, bizim kökü. Babam zaten inşaatlarda çalışıyordu. Bütün köylerde ev yapıyor, ev tamiratı, babamı tanımayan yok. Dede tarafa geçersek zaten e, Sofya Radyosu'nda Hasan Rodoplu, türkücülük, saz, Sinemacılık bizim şeyde var zaten bile bir sanat olarak. Doğayı, insanlığı sevenlerden oluyor böyle bir şey. Ses sanatçısı ne olur? Aşık olursun. Niye aşık olursun? Doğaya aşık olursun, insana aşık olursun. İçinde bir heves gelir, öyle türkü söylersin. E makineye niye alırsın? Ya bu görürsün bir böcek, böceğe çekersin. Bir çiçek görürsün, çiçeğe çekersin. İnsanı görürsün, insanı çekersin. Ay, manzara çekersin, hepsi bir hatıra kalsın diye. E sevmesen ama ne yapacaksın sen bunu çekip de? Ha bizim içimizde öyle bir şey yok. Bizim içimizde sevgi var. İyilik sevgisi var, doğa sevgisi, insan sevgisi var. Hiçbir çocuğun baba ben yapacağım diyorsa, imkanın varsa sal yapsın. Ama böyle şeyler heveslendi mi, imkanın varsa yardımcı ol. Yoksa o kendi yapar. Bak benim torunum gibi. Gitti ta nerelerde çalıştı canım çocuğum. Çağıma göre ben yaptım. Ya benim devamımı torunum gitti ya, benim ana babam dedi ya okutamadım oğlum seni. Gözlerim açık gidecek diye. Benim öyle bir şeyim yok. Ben mutlu mutlu böyle helallaşıp çocuğumla, canım torunumla gideceğim. Duygulanıyorum bazen ağlıyorum ama sevinçten ağlıyorum ben. Şeyden değil yani. Üzüntüden değil. Öyle. Canım benim ya.
Dedeciğim görüşürüz.
<laughs> Canım çocuğum. Beni unutma işte. Bir dedem vardı deyin. Bizim komşular hep diyorlar şimdi bak büyük evlendiler ne oldular? Fehmi abi seni biz fotoğraflarından anacağız. Sen olmasan bizim hiçbir fotoğrafımız olmayacaktı. Köyde çocukların hep çocukluk fotoğrafları hep benden kalan hatıralar. Drone. Drone <laughs> çok güzel drone. Yalnız o drone'u ben ana drone gibi görmüyorum da nasıl diyeyim ya, kuş desem kuş değil, sinek desem sinek değil, canlı bir şey. Öyle işte öyle görüyorum yani. Aman çocuğum, aman oraya değmesin, aman buraya değmesin. Çok sevdim ya. E, biraz da uçurma şansım oldu ama pek şeyim yok yani çarparız bir yeri diye. Çok güzel bir şey teknoloji. Şu kadarcık kamerası var ya, şu kadarcık. Bu kadar keskin görüntü. Ya bizde koca makine var ha. Aa, bizde kocaman makine var bu. Ya ana ben bundan fazla beğendim şeyini onun. Keskinliğini. Vallahi bak çok güzel ya çocuğum.